Anlaşıldı amirim.
Güzel. Hadi kolay gelsin. Zorlandığınız yerde sorun, çekinmeyin.
Ben daha sert beklerdim. Güler yüzlü bir kadın gibi değil mi?
Sen onu bir de yanlış yaptığında gör.
Fırtına olup eser valla. Hadi ya.
Bir kahve alacağım, ister misin?
Olur.
Başlamışsın, hayırlı olsun.
Sağ ol. Yani daha başladık mı onu da bilmiyorum ama.
Ya görevinin başındasın yani. Daha ne olacak? İlk günler zordur ama alışırsın. Zorlandığın bir şey olursa sor mutlaka. Ben seve seve yardımcı olmaya çalışırım.
Tamam, çok sağ ol. Çok naziksin.
Ne demek?
Neredesin koca oğlan?
Buradayım komiserim.
Devreye çıkacağız hadi.
Şulecim, başladın mı? Hayırlı olsun.
Sağ ol Selin ablacığım. Ee, pardon Selin komiserim.
Ay benim güzelim.
Kolay gelsin genç. Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun komiserim.
İlk günler her işe karışıp laf eden çok olur. Onlara kulak asma sen.
Bir şeye ihtiyacın olursa neredeyiz biliyorsun zaten.
Bilmez miyim? Çok teşekkürler.
Hadi kolay gelsin.
Sağ olun size de.
Yürü bakalım koca oğlan hadi.
Cız aslanım cız. Hadi bakalım.
Gel.
Ee, müsait miydiniz müdürüm?
Gel.
İmza için.
Hı hı. Şule?
Merhaba Rıza amca.
<laughs> Ne güzel seni burada aramızda görmek. Hadi bakalım, hayırlı olsun.
Çok teşekkür ederim.
<laughs> Bizi gururlandıracağından eminim. Hadi başarılar evladım. Bak bu kapı her zaman açık biliyorsun değil mi?
Sağ ol Rıza baba.
Hadi.
Yani müdürüm.
<laughs> Hadi bakalım. Hadi. <laughs> He.
Ne haber, nasıl gidiyor?
İyi sağ ol.
Tanır mıydın?
Hı hı. Erkek arkadaşımdı.